Ve Demokratik Toplum buluşmaları var TJA olarak, aslında sizler de buna öncülük ediyorsunuz. Öncelikle bu buluşmalardan öne çıkan temel mesajlar, talepler neler oluyor?
Elbette. Şimdi bu buluşmalara gitmeden önce zaten temel başlıklarımız daha önce basına ve kamuoyuna da paylaşılmıştı.
Evet.
Demokratik toplum ve barış sürecini işlerken aynı zamanda bu müzakereler devam ederken tecrit koşullarının kaldırılması, kadın özgürlükçü bir paradigmanın inşa edilmesi ve demokratik bir toplumda genel olarak yaşamsalın artık pratikleşmesi üzerine bir tartışmalarımızın olduğu, genel başkanımız olduğunu belirtmiştik daha önce. Bizler TJA olarak da bu toplantıları organize ederken, halk buluşmalarına giderken, divanlarda yer alırken de çalışmalarımızı yürütürken temel başlıklardan bir tanesi öncelikle Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğüdür. Artık temel şartların kesinlikle sağlanması, baş müzakereci olarak nitelendirilen Sayın Abdullah Öcalan'ın bugün artık şartlarının, koşullarının bir an önce iyileştirilmesi ve halkıyla bir bütünlüklü şekilde hareket etmesi yönündeydi. Bir diğer başlıkta toplumsal olarak gördüğümüzde tarihsel bir geçmişinden ele aldığımız kadın köleleştirilmesine dair özellikle son süreçlerde bu
Değerli Aynur Sarıca, sesimi alabiliyor musunuz?
cinayetlerin artmasıyla atılması ve alıyorum. Şu an beni duyabiliyor musunuz?
Şu an biz de sizi duyabiliyoruz. Buyurun lütfen.
Arada internette sorun olabiliyor, kusura bakmayın.
Doğru. Buyurun, duyabiliyoruz sizleri.
Bizler TJA olarak toplantılara gittiğimizde, bilmiyorum öncesi anlaşılabildim ama
Evet. Kısa bir kesinti yaşadım.
dünya genelinde genel bir sorun olduğunu bizzat ortaya koyduğumuz kadın özgürlüğünün sağlanmadığı bir süreçten geçiyoruz ve bu kadın özgürlüğünün sağlanabileceğini Kürt Kadın Hareketi ve paradigmasıyla beraber tekrar tekrar dile getirdi ve dile getirmeye devam ediyor. Toplantılarda, buluşmalarda, birebir görüşmelerde açığa çıkan net şu: öncelikle Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğü, baş müzakereci olduğu bu süreçte birebir muhatabın artık halkıyla bütünlüklü olması, bir diğeri de tarihten bu yana ilk sömürü olarak ele alınan cinsin özgürleştirilmesi, yani kadın özgürlüğü olaraktan bir talep olduğunu görebiliyoruz. Bunu her alanda, yani ortak paydada buluştuğumuz her kesim, her millet, her ırktan bir araya geldiğimiz bireylerle beraber özgürlüğün artık sağlanması gerektiğini, çünkü tarih bize tekrar tekrar önümüze bıraktığı bir gerçeklik var. Kapitalist sistemin, rejimlerin, ulus devlet anlayışlarının ısrarla kadını yok saydığı, evde tahakküm altında bırakmaya çalıştığı anlayışa karşı kadın özgürlüğünün temel bir ihtiyaç olduğunun vurgusu tekrar yapılıyor ve bunu en derinlikli haliyle hissediyoruz. Bugün buluşmalarını gördüğümüzde şunu net söyleyebiliriz. Kadın öncülüğünün bu kadar olması aslında toplumsal olarak özgürlüğünün kadın düşüncesiyle, kadın zihniyetiyle ele alacağımız ya da yaratılacağının somut göstergesidir. Son süreçlerde Sayın Abdullah Öcalan'ın da önümüze bıraktığı yeni bir kavramla tekrar kendimizi yenileyip gözden geçip bir örgütleme sürecine de geçtiğimizi söyleyebiliriz. Kastik katil kavramıyla Neolitik dönemde bugüne kadar aslında erkek egemen zihniyetin, ulus devletlerin anlayışıyla bütünleştiğini ve bugün tamamen kadını yok saymaya çalıştık ki bugün günümüzde her gün oluşan, yapılan katliamlar, kırımlar, kadın cinsine dair yapılan kırımların da somut örneği olarak günümüzde yaşayabiliyoruz. Ve kadınlar artık bunun birebir bilincinde ve farkında. Bu farkındalığı daha çok ortaya bırakarak bu müzakere süreçlerinde aslında görüşmelerin olduğu esnada daha çok kadının sesinin çıkması gerektiğini ve daha çok örgütlenmesine ihtiyaç olduğu bir süreçten geçtiğimizi tekrar tekrar söylüyorlar. Bu anlamıyla buluşmalar oldukça önemli ve gerçekten tarihi bir sürece imza atmak için öncülük eden kadın ruhuyla işletildiğini söyleyebiliriz. Buluştuğumuz her kadın yapısıyla gittiğimiz her yerde, bugün sizler de görüyorsunuz basın ve kamuoyunda. Mesela Demokratik Bölgeler Partisi'nin kadın kurtuluş ideolojisine olan kampanyasında sahiplenmenin bu kadar iyi olması, bu kadar sahiplenici olması aslında kurtuluşun kadın özgürlükçü paradigmadan geldiğini gösterir. Hakeza Tevgera Jinên Azad'ın yaptığı çalışmalarda kadınların bu ruhla, bu canla katılması, özgürlüğün kadın ruhuyla, kadın düşüncesiyle, kadın zihniyetiyle inşa edileceğini tekrar tekrar görüyoruz. Genel çalışmalarımızda yine divanlarda ve toplantı katılımlarıyla kadınların bu kadar öncülük etmesi aslında dönemin ruhuna bir cevaptır. Dönemin ruhunda da şu var, artık erkek egemen zihniyetlerin bu kadar rahat kendine rol oynayamayacağını ve bunun toplum olarak farkındalığın artık oluştuğunu, bunun bir an önce değişim ve dönüşüm esası olması gerektiğinin somut vurgusu yapılıyor. Bunu mahallelerde, köylerde, evlerde, sosyal alanda, siyasal alanda her türlü zeminde görebiliyoruz ve bunu artık toplum da farkında. Artık bu değişim dönüşümün muhakkak sağlanması gerektiği, zihniyet devriminin gerçekleşmesi gerektiği ve bu anlamıyla kadını yok sayan, tahakküm altına almaya çalışan, ötekileştiren dilden uzaklaşıp, bu zihniyeti değiştirip dönüşüp demokratik ekolojik kadın özgürlükçü paradigmayla, yani kadının özgürlüğünü esas alan ve bu özgürlüğü esas aldıktan sonra toplumun özgürleşeceğine inanan değişim dönüşüm zihniyetinin bir an önce artık bir genel olarak da idrak edilmesi gerektiğini ve bu minvalde çalışmaların yürütülmesi gerektiği inancındayız. Bizler TJ olarak her türlü çalışmalarda birebir zaten yer alıyor ve çalışmaları yürütmeye de çalışıyoruz aynı zamanda. Bunu jineoloji fikriyatıyla, bilimiyle de aynı zamanda bütünleştirmeye çalışıyoruz. Bütünleştiriyoruz daha doğrusu. Ve aynı zamanda yapılan yürüyüşler, eylem etkinlikler, kadın cinayetlerinin bu kadar artık artmasının sebebiyet veren zihniyete de örgütlemeye çalışıyoruz. Çünkü bunu değiştirecek, dönüştürecek, yok edecek olan da biz kadınlarız. Bu gücü de, bu inancı da kendimizde görüyoruz. Örneğin önümüzdeki süreçte Van'da ayın 11'inde kadın cinayetlerini durdurmaya yönelik protesto amaçlı bir yürüyüş gerçekleşecek.
Evet.
Bu süreçte böylesi önemli bir süreçten geçerken kadın cinayetlerinin bu kadar yoğun işletilmesi de ayrı bir sorun olarak ele aldığımızda tekrar belirtiyoruz. Bu anlamda buradan da çağrı yapmak istiyoruz. Ayın 11'inde Van'da yapacağımız yürüyüşe de bir bütünden genç kadınları, genel olarak herkesi destek vermeye ve bu tür zihniyetlerden artık toplumun tepkisel olarak yaklaşması gerektiğine dair bir sahiplenmenin olmasını talep ettiğimizi belirtiyoruz. Bunları belirtebilirim ben kısaca.
Aslında bu değerlendirmelerinizden de yola çıkarak belki kadın öncülüğü...
Sesim geliyor mu acaba?
Evet, sizi duyabiliyoruz eğer beni duyabiliyorsanız. Kadın öncülüğüne de işaret ettiniz. Çok yoğun bir çalışma. Yoğun aslında bir seferberlik hali de görebiliyoruz sahada. Tam da bu değerlendirmeleriniz ışığında bir doğru temelde bir demokratik dönüşümün, değişimin, dönüşümün yolunun da daha fazla bir mücadele, daha iyi bir örgütlenmeden geçtiğini de görmüyor muyuz? Ya da beklentili ruh hali bir tehlike yaratmıyor mu?
Elbette olması gerekiyor. Bizler TJ olarak beklentili ruh halinden çıkalı çok oldu. Bu mücadeleyi verdiğimizden belli oluyordur muhakkak.
<laughs> Elbette, elbette. Buna da öncülük ediyorsunuz.
Şöyle biz böyle şunu söyleyebiliriz. Bu beklentili ruh hali yarın her birimizin hayatından edilmesine sebebiyet vereceğini de gösterebiliyoruz. Çünkü kasti katillerin her an, her mekanda ve her alana nasıl saldırgan olduğunu somut görebiliyoruz.
Evet.
Zihniyetin değişim dönüşümü için de temel somut artık adımların atılması gerekiyor. Türkiye'de yakın tarihte bilirsiniz 2-3 yıl öncesinde İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi aslında kadın cinayetleri meşrulaştırmak için bir adım olarak atıldı. Bunların da böylesi bir süreçlerde artık Kadın yaşamını, alanını somut bir şekilde güvence altına alan adımların atılması gerektiğini söylemeliyiz burada. Şöyle ki artık bekleyen değil, yapan bir yerde olmamız gerekiyor. İnşa eden bir yerde olmamız gerekiyor. Şimdi baş müzakereci Sayın Abdullah Öcalan'ın fikriyatının özellikle bu kadar kadın özgürlükçü olmasının bir sebebiyeti vardır elbette. Toplumun köleleştirdiği bir yerde köleleştirilen ilk cinse bakmak gerekiyor. Yani tarih sürekli kadını evde mahkum eden bir anlayışa karşı direnç gösteriyorsa bu direncin bir sebebiyeti vardır elbette. Çünkü ana soylu bir toplumdan gelip bu kadar kendine yabancı, kendine uzak bir yaşam içerisinde hapsedilmiş bir bedenin akışkan bir enerjinin yerinde duramayacağını görmek gerekiyor. Bu görmelerle, bu önermelerle birlikte nedir? Bir eylemsellik halinin artık açığa çıkması lazım. Bu örgütlemeyle, sokak örgütlemesiyle, kadın komünlerinin inşasıyla gerçekleşecektir. Kendi komünlerinin inşasıyla gerçekleşecektir. Bunu artık bir yerden beklemek, bir program akışının gelmesinden ziyade harekete geçip kendi alanını hem koruma, hem güvence altına alma, hem de örgütleyebilme anlamında bir adım atmak hissiyatını doğuruyor. Bu sadece bir il veya bir alanla kısıtlı kalmamalı elbette. Çünkü paydaları olduğumuz bütün dünyadan bahsediyoruz. İşte Orta Doğu'dan, yani Türkiye'den Orta Doğu'ya, işte Kürdistan'dan dünyanın geneline kadın cinayetleri, kadının üzerindeki erkek egemen zihniyeti kendini vücut bulmuş haliyle gösterebiliyor. Bunu da ortak mücadeleyle elbette bertaraf edilecektir. Buradan sizin aracılığınıza tekrar söylemek istiyoruz. Komün oluşumu, yeniden inşa, demokratik sürece dahil olma, dahiliyeti birebir öncülük olarak esas alıp kadın hareketiyle bütünlüklü hareket etmek aslında kendi yaşamımızı yani yeniden inşa ve toplumun özgürlüğüne de getirme anlamında bir destektir. Bir bütünen genç kadınların, kadınların ve genel anlamıyla çalışma için ihtiyaç olan bütün toplumun bu çağrıya kulak vermesi lazım. Öylesi bir süreçten geçiyoruz ki bundan sonrası yoktur. Yani bundan sonrası zaten kasti katillerin kadının sesini duyduğu an itibaren saldırması aslında zayıflık noktasını yakalamaya çalışması. Ama örgütlü bir gücün açığa çıkmasıyla, birlikte bir gücün açığa çıkmasıyla elbette bu zihniyetler bertaraf edilecektir, yok edilecektir. Sizin de dediğinize ben tekrar katılıyorum. Elbette hani biz TJA olarak bekleyen değil, inşa eden bir süreçteyiz ama bir bütünen bu çağrının genel olarak bütün kadınlar açısından yapılması gerekiyor. Bekleyen değil, aslında inşa eden, yaşamımızı koruyan bir yerden örgütlememiz gerektiğini savunuyoruz ki böylesi bir süreçte de çok daha ihtiyaç olduğunu görebiliyoruz.